Evet, hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve benle birlikte tabii ki bir video çekeceğim. Duyuru videosu. Çok kısa bir video olacak. 2-3 dakikalık. Onun için bir bıçak maçına girdim. ZULA PASS videosu duyurusu yapacaktım. Cumartesi günü bir ZULA PASS videosu gelecek. Cumartesi gelmezse %100 olarak şeye gelir zaten. Pazar gününe yüklenmiş olur. Bu videoyu direkt yükleyeceğim. Biraz pingim var, kusura bakmayın. Hoppa, ping de aldık ama adamı. Ah, ben de fantezi deniyorum. Bu arada bu videoya özel 15 like gelirse e-pin çekilişi yapacağım 7 liralık.
Temiz iş.
Hop. Hoppa, seni de alayım ben de.
Temiz iş.
Yarın cumartesi günü pardon 56 liralık e-pin 56 liralık ZA yükleyeceğim hesabıma. Oradan şey yapacağım. Dur hemen yazalım şuradan. Şöyle yazalım. Hadi bakalım. Bu arada kanala abone olmayı, video like atmayı, güzel bir yorum bırakıp bildirimleri açmayı unutmayın siz de. Birkaç tane 1v1 videosu gelecekti. Videolar silindiği için atamayacağım o videoları. Videolar silinmiş bilgisayarımdan. Ondan birkaç tane 1v1 videosu atacaktım ama işte onlar da bu duyuruyu yapacaktım. Benim arkadaşım Kaan var. Onun hesabında da bir tane epin aman ZULA PASS olacak. Abi bu ne ya? ZULA PASS videosu gelecek onun hesabına da. Hani o aldığı zaman bana haber verecek. Hesabını bana verecek. Onun dışında başka bir şey yok şimdilik. Yani video fikirleriniz olursa da Zula, PUBG, Brawl Stars fark etmez. Brawl Stars ve PUBG'de çekmemi istiyorsanız yazabilirsiniz. Bunları da çekebilirim. Bu arada Minecraft videosu da çekebilirim isterseniz. Fark etmez. İstediğiniz oyunları yazın. Çekebilirsem ben de çekerim zaten.
İki kişi. Temiz iş.
Hoppa, temizledim. Temizlik AŞ. Hadi bakalım. Bay Süleyman Efe temizlik anonim şirketi diyecektim, adam kesti kafamı. Herife bak nasıl vuruyor. Yavaş yavaş. Hop aga be. Bu herife sol tık yapıp gıcık edeyim mi? Dur. Herife sol tık yapacağım. Gıcık edeceğim. Biraz pingim var. Tekrardan söyleyeyim, kusura bakmayın o konudan da. Hadi o herif yalnız yargıyı dağıtıyor. Helal sana be. Ne vuruyorsun?
Adamı bloklayayım mı arkadaşlar? Helal lan sana. Helal lan.
Temiz iş.
Allah belanı. İstediğiniz bir video fikri varsa yazın, ben zaten yaparım. Beni bilenler bilir. Yani tanıyanlar. Bir de bu videoda 10 abone olalım mı ya? Bir 10 abone olmamız var değil mi bu videoda? Bu videoda bir 10 abone olalım. Çok iyi olur. Sana bir saplayamadım şu bıçağı ya. Tekrardan da söyleyeyim, istediğiniz oyun fikirleri varsa onları da yazın. Çekebildiklerimi çekerim. Kanka. Hop şu bir aga be. Şu Jok iyi, SR'de Jok iyi oynuyor. Helal olsun kardeşimize. Allah, herif nasıl yargı dağıtıyor ha. Helal olsun. Arkadaşlar videoyu da maçın sonuna doğru bitireyim. Herife kaç kişi dalıyoruz alamadık ya. Helal size be. Herifin leşi yere yapıştı. Sen bir öl, sen de bir öl.
Temiz iş.
Oy.
Temiz iş.
Bir kelebekle oynamamız var ya. Değil mi arkadaşlar? Arkadaki sesler için de çok özür dilerim sizden. Hani kendim özel bir odam olmadığı için şimdilik seslerden dolayı bir problemim var ama yakında çözeceğim o problemi de. Yürü yürü kardeş. Yürü kardeş, yürü kardeş. Ver kelebeğimi. Kelebeğimi alabilir miyim? Teşekkür ederim. Yürü yürü. La buga girdik. Aa, ben aşağı atladım. Çok iyi. Hadi bakalım, şimdi de maç biter zaten. Tekrar söyleyeyim. ZULA PASS videosu gelecek. AKS'de yapacağım o videoda. Yani bir iki tane. Yorumlara göre yapacağım her şeyi. Hop aga be. Salise ile saplayamadım. Helal. Try Sport X. Like atmayı, kanala abone olmayı, güzel bir yorum bırakıp. Oo, herif bana nasıl sapladı? Bir bildirimleri de açmayı unutmayın diyelim. Ve videoyu da yavaştan bitirelim şöyle. Maç bitiyor zaten. Aga be. Herif harbiden çok iyi oynuyor ya. Nazar değer inşallah. Abi buga girdik, dur. Nazar değsin de bari. Oynayamayalım ya. Dalga geçelim biraz değil mi? Aa, tek yemedi.
Maçı kaybettin.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Tekrar dediğim gibi işte bu duyuru videosu çok uzun olmayacak diye belirtmiştim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.